Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım çok çok iyisinizdir. Arkadaşlar bugün sizlere okul sonrası bir gün vlog çekiyorum arkadaşlar. Okulda çekemeyeceğim için okul sonrası vlog olarak çekeceğim. Arkadaşlar her zaman yaptığım gibi bugün neler yapacağımızdan bahsedelim, bahsedeyim. Arkadaşlar şimdi bugün önce Duru'larla buluşacağız. E, Duru'yu belki videolarımdan tanıyorsunuzdur. Yeni izliyorsanız da beni ilk izlediğiniz videomsa da arkadaşlar Duru benim arkadaşım, birkaç videom var onunla. Bundan sonra gidip izleyebilirsiniz. Arkadaşlar Duru'larla buluşacağız. Yemek yiyeceğiz. Ondan sonra A V M'de yemek yiyeceğiz sanırım. O yüzden A V M'de dolaşacağız vesaire. Daha sonrasında hiçbir fikrim yok ne yapacağım. Arkadaşlar bu arada e, bugün cuma, okullar bittiği için rahat rahat gezebileceğiz arkadaşlar. Şimdi ben size ne giyeceğimi göstereceğim. Şöyle kamerayı sabitleyip geliyorum. Arkadaşlar bu şekilde bir şort ve tişört giydim. Gayet güzel oldu. Bu arada ben birazdan çıkacağız sanırım. beş dakika sonra falan çıkacakmışız. Ben yine yolda da size çekerim. Elim kameranın önüne gelip duruyor. Ee, o şekilde yani arkadaşlar. Böyle kombinim de gayet güzel. Aa saçımı arkadaşlar bir aydınlanma yaşadım ve saçımı yapmadığımı anladım. Hemen saçımı hızlıca taramam gerekiyor. beş dakika içinde zor olacak ama yapacağım hemen. Arkadaşlar şimdi geldik ve Duru'larla bir mağazada buluşacaktık. Onları beklerken böyle bir şeylere bakınıyoruz. Burada da öyle geziniyoruz mağazanın içinde dediğim gibi. Arkadaşlar biz Duru'yla buluştuk şu tarafta. Ha, ben de başka birine merhaba dedim. Gidip duruyor kameradan. Arkadaşlar diğer videolar da böyle yapıyor. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Şimdi Duru bir eşofman altı gibi bir şeye bakacakmış. Ona bakacağız, sonra yemek yemeye gideceğiz. Yani fena değil bence. Ama lacivert oluyorsa ya ee, öyle.
Sana da bunu alacağım.
Bunu alsın mı sizce arkadaşlar? Okula lacivert istiyorlarmış. Bu lacivert değil ama.
Ya
Lacivert şöyle olur.
A, tamam da bizimki o kadar lacivert değil ki.
Böyle siyah.
Siyahımsı lacivert. Bak şunun gibi.
Ha bakın göstereyim size de. Siyahı tut bir de yanına.
Şöyle çok az
Çok ya çok az, aşırı aşırı az.
ama fark edemez. Siyah da giyebilirim, boş ver.
Bilmiyorum, öyle şimdi Duru bir şeyler bakıyor arkadaşlar. Arkadaşlar biz yemek yemek için oturduk.
Merhaba.
Ben uzanıyorum yalnız masaya. Ee, ben hamburger yiyeceğim. Duru pizza yiyecek. Dedim ikimiz de hamburger yiyelim dedim. Ama o pizza yemek istediği için karışmadım. Öyle yani. Neyse ben yemeklerimiz gelince kamerayı size açarım. Arkadaşlar ben şimdi hamburger yiyorum. Duru da e, pizza yiyor ama onu çekemiyorum şu anda.
<laughs> Ve yemek bitince aklıma geldi. Yani çok az kaldı. Öyle arkadaşlar birazdan e, ben size yine kamerayı açacağım. Şu anda ellerim yağlı. Arkadaşlar biz yemeğimizi yedik, hatta ellerimizi de yıkadık şimdi. İniyorum. Ay üf dedi. Kime dedin onu?
Bitmiyor.
Ee, evet arkadaşlar bakın.
Gel.
Duru da bana çıktığımızdan beri aynı espriyi yapıp duruyor. Bu taraftan gidelim. Öyle yani yemeklerimizi yedik. Zaten çok kısa.
Bak şu geldi, bak geldi. <laughs> Gösterdim.
Evet. Arkadaşlar şu an sesimi duymuyor olabilirsiniz. Bu yüzden e, direkt telefonun mikrofonunda <laughs> konuşuyorum. E, biz kahve aldık. Şimdi onları içiyoruz.
Kahve.
<laughs>
Kahve.
Az önce sipariş verirken gördünüz zaten. Hızlı çekimde koydum onu. Arkadaşlar biz birkaç mağazaya girdik ve ben o mağazalarda çekemedim. En son ne zaman çektim? Kahve alınca çektim.
Kahve aldın, kahveyi içtik. Sonra bir mağazaya girdik.
Evet.
Orada bir şeyler yaptık.
Bir şeyler falan, falan yaptık. Arkadaşlar kısa bir vlog oldu ama yine de paylaşmayı düşünüyorum. Çünkü güzeldi yani. Hani iki dakika falan olmuş olabilir. iki dakika.
Gayet iyi.
Short videosu yapsaydım bari, ne diyeyim. Yok kaç dakika arkadaşlar hatırlamıyorum. iki dakikadan uzunsa like atmayı unutmayın. Ben çünkü hatırlamıyorum. Ee, kesinlikle paylaşıp görmeyeceğim.
Kesinlikle paylaşmayacağım.
Ee, öyle arkadaşlar duruyoruz ve Duru'ya bir tane sorum olacak. Arkadaşlar soruyu buldum. Şimdi soruyorum. Ee, benim en çektiğimde en sevdiğim videom. Yani benim en sevdiğim video. En sevdiğim videon. Videom ha. Konuşamadım ya iki saat arkadaşlar gerçekten. Çünkü hani en sevdiğim videomu soracağım, nasıl soracağım?
Ne? Büyük ihtimalle Prag vlog. Çok eğlenceliydi. Hem de çok böyle bir yerlere falan tattın ya, güzeldi.
Arkadaşlar Prag Vlog diyor. Sizinki de Prag Vlog mu merak ediyorum. Ee, öyle Duru'ya bunu sormak istedim. Bence bugün güzel bir gün. Önce okuldan çıktık. Daha doğrusu ee, o sağlık ocağına mı ne gitmiş arkadaşlar.
Ben gitmedim, o çıktı.
Ondan sonra ne yaptım? Buraya geldik. Eve uğrayıp üstlerimizi falan değiştirdik. Buraya geldik. Yemek yedik. Bayağı bir gezindik. Böyle mağaza mağaza gezdik. Sonra ha, kahve içtik.
Kahve içtik, yemek yedik, mağaza gezdik.
Şimdi babamlar bir şeyler içiyor.
Yürüdük.
Biz de onları bekliyoruz. Daha hiç şu kadarcık yerim yok ama susadım. Sen susadın mı?
Salon.
Arkadaşlar ben vlogu ertesi günden açıyorum. Dün o gösterdiğim kısımdan sonra zaten Duru'larla ayrıldık. Ve arkadaşlar direkt eve geldik. Ben de zaten saat biraz geç olmuştu. Yattım arkadaşlar. Bence dün çok güzel oldu. Vlog bayağı biraz hatta kısa oldu ama yine de çok eğlendiğimiz için paylaşmak istedim.
Bence güzel bir vlogtu arkadaşlar. Siz de beğendiyseniz like atmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. O zaman arkadaşlar başka bir videoda görüşürüz. Arkadan da Jingo size selam veriyor. <laughs> Ötüyor arkadaşlar oradan. O zaman dediğim gibi abone olup like attıysanız görüşürüz.